Herkese merhaba. PlayStation Plus Ağustos ayı oyunları açıklandı. Bu oyunlar beş Ağustos Salı günü kütüphaneye ekleniyor. beş Ağustos Salı günü oyunları indirebilirsiniz ve oynayabilirsiniz. Hemen oyunlara geçiyoruz. Geçmeden önce sizden rica ediyorum. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak ve değerli yorumlarınızı ekleyerek, yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndererek yanımda olursanız inanın çok mutlu olurum. Hadi bakalım, Razer'la PlayStation Plus oyunları başlıyor. Lies of P. Pinokyo'nun hikayesine ilham alan üçüncü şahıs kamerasıyla oynanan bir aksiyon rol yapma oyunu var karşımızda. Rol yapma diyorum ama basit bir R P G değil. Souls-like türünde gerçekten çok zor bir oyun. Oyunda bizi yapan kukla ustasını bulmak için yola çıktığımız bir hikaye var. Souls-like türünü sevenler için kesinlikle kaçırılmaması gereken bir yapım. My Hero One's Justice iki. Popüler anime ve manga serisi My Hero Academia temasına sahip bu dövüş oyununda kırktan fazla oynanabilir karakter bulunuyor. Oyunu ister hikaye modunda tek başınıza, ister aynı ekrandan yan yana ya da online üzerinden arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. DayZ, gizemli bir hastalığın insanları zombileştirdiği bir Sovyetler Birliği şehrinde geçen hayatta kalma macera oyunu. Oyunda amacımız enfekte olmuş insanların bulunduğu salgın ortamında mümkün olduğunca hayatta kalabilmek. Bunu başarabilmek için ise devasa ve açık dünyada kaynak toplamalı ve savaşmalıyız. Savaşmak için de silah ihtiyacın olacak. E onu da bu zombi dolu dünyada kendin bulacaksın. Bu ayki oyunları nasıl buldunuz, yorumlara bekliyorum. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve destek olmak adına arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Beni Instagram'dan Konsolog T V olarak da takip edebilirsiniz. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve oyunlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.